Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle bölme konusunu işleyeceğim. Bölme konusunda bakalım neler öğreneceğiz. Bölme nedir? Bölme ne işe yarar? Bölme nasıl yapılır? Bölme işleminin terimleri nelerdir? Ve bölme örnekleri. Hazırsanız başlayalım. Bölme nedir? Bölme demek eşit bir şekilde paylaştırmak demektir. Buradaki eşit kelimesi bizim için çok önemli bir kavram. Mesela 4 kişilik bir ailemiz var. Bu aileye simiti paylaştıralım. 1, 2, 3, 4. 4 olarak paylaştırdık. Ama eşit oldu mu çocuklar? Hayır. Eşit bir şekilde paylaştırmak bölmenin en önemli kuralı. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde paylaştırabilirim. Bölmenin diğer bir anlamı ise gruplara ayırmaktır. Mesela aşağıda bizim için çok önemli olan bayrağımız var. Bayrağımızı ikişerli gruplara ayırmak istiyorum. Bakın yine bir bölme yaptım. Bölme demek eşit şekilde paylaştırmak ve gruplara ayırmak demektir. Peki çocuklar, bölme ne işimize yarar? Bölme çıkarmanın kısa yolu olduğu için işlemleri hızlıca yaparız. Sizinle çarpmanın kısa yolunu öğrenmiştik. Çarpmanın kısa yolu neydi çocuklar? Evet, tabii ki toplamaydı. O zaman bölme işleminin de kısa yolu çıkarmaymış. Ve tabii ki bölme yaparak eşit paylaştırmayı ve gruplamayı öğrenmiş oluyoruz. Bölme nasıl yapılır? Bir tane örnek çözmek istiyorum. Örneğimi okuyorum. 10 tane kalemi ikişer ikişer çocuklara dağıtmak istiyorum. Kaç çocuğa kalem vermiş olurum? 10 tane kalemim var. Ve çocuklara ben ikişer ikişer dağıtacağım. Şimdi şekille bunu yapalım.
Bu iki kalemi ben bu çocuğa veriyorum. 10 tane kalemin 2 tanesini birinci çocuğuma verdim. 10'dan 2'yi çıkarıyorum. 8. Bu iki kalemi de ikinci çocuğa verdim. 8 kalemin 2 tanesini de ikinci çocuğa verdim. Geriye 6 tane kalemim kaldı. Bu iki tanesini de üçüncü çocuğa verdim. Yani 6'dan yine 2 çıkardım. 4 kalemim kaldı. Bu iki kalemi de diğer çocuğa verdim. 4 kalemimden ikisini verdim. 2 kaldı. Ve son iki kalemi de bu çocuğa verdim. Yani iki kalemim vardı. İkisine verdim. 0 kaldı. Şimdi çocuklar, burada dikkat etmemiz gereken şu. Kaç tane çocuğa vermiş oldum? 1, 2, 3, 4 ve 5. Bunu nasıl bulduk? Kaç tane çıkarma işlemi yaptığımı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane çıkarma işlemi yaptım. Böylelikle bölme işlemini tamamlamış oldum. Peki biz demiştik ki bölme çıkarmanın kısa yoluydu. Peki bunu uzun uzun çıkarmak yerine bölme işlemi olarak gösterebiliriz. 10 tane kalemimi ikişer ikişer çocuklara dağıtmak istiyorum. Kaç tane çocuğa dağıtmıştım? 5 tane. İkişer ikişer sayıp onu buluyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Yani 5 tane çocuk. 5'i buraya yazdım. Şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim. 5 ile 2'yi çarpmamız gerekiyor çocuklar. Evet, yanlış duymadınız. Bu iki sayıyı birbiriyle çarpacağım. 5 ile 2'yi çarptığım zaman 10 bulurum. Onu bu tarafa yazıyorum. 0'dan 0 çıktı, 1'den 1 çıktı. Bu iki sayıyı da çıkardım. Ve 5 sonucunu bulmuş oldum çocuklar.
Şimdi sizinle bölme işleminin terimlerini öğreneceğiz. Bölme işleminde buraya sayı yazıyorum. Bu yazdığım sayının adı bölünen. Bölünen sayı. Buraya yazdığım sayı bölen. Buraya yazdığım sayı bölüm ve çıkarma yaparak buradaki kalanı buluyorum. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Az önceki örneğimi hadi bir tekrar yapalım. 10 tane kalemim vardı. İkişer ikişer çocuklara dağıtıyordum. Peki bu örneğimde bölünen kaçmış çocuklar? 10. Aferin size. Peki bölen kaçmış? 2. Bölümü bulmak için ikişer ikişer 10'a kadar sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. 5. 5 ile 2'yi çarpıyordum çocuklar. Bunu çarpmayı kesinlikle unutmayın. 5 ile 2'yi çarptığım zaman cevabım 10. 5 bölüm oluyor. 0'dan 0'ı çıkardım 0, 1'den 1'i çıkardım 0. Kalanım ise 0'mış çocuklar. Şimdi gelin sizinle bölme işlemi örnekleri yapalım. İlk işlemim 20'yi 4'e böleceğiz. Önce çıkarma olarak yapmak istiyorum. 20'den 4'ü çıkarıyorum. 20'den 4 geriye saydığım zaman 16. 16'dan 4 çıkarıyorum. 12. 12'den 4 çıkarıyorum. 8. 8'den 4 çıkarıyorum. 4. 4'ten 4 çıkarıyorum. 0. Öğretmenim biz ne zamana kadar bu çıkarma işlemini yapacağız? 0 bulana kadar çocuklar. Bakalım kaç çıkarma işlemi yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yazalım. 5. Bu 4 ile 5'i hangi işlemi yaparak buluyordum çocuklar? Çarpma işlemi yaparak bölüneni buluyordum. 5 ile 4'ü çarptığım zaman 20. 0'dan 0 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0. Kalanım 0. Şimdi yandaki işlemi yapalım.
8'den bölünenim 8, 2 çıkarıyorum. 6. 6'dan 2 çıkarıyorum. 4. 4'ten 2 çıkarıyorum. 2. 2'den 2 çıkarıyorum. 0. 0 bulana kadar bölme işlemimi yaptım. Bakalım kaç tane çıkarma işlemi yapmış oldum. 1, 2, 3, 4. 4'ü buldum. Hadi çarpalım. 4 kere 2, 8. 8'den 8'i çıkardım. 0. 13 ile 18'i 3'e böleceğim. Şimdi çocuklar bunu çıkarma işlemi yapmadan yapmaya çalışalım. Üçer üçer sayalım ve 18'i bulalım birlikte. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Bakın 6 tane parmağımı açarak 18'i buldum. Yani 6. 6 çarpı 3, 18. 8'den 8 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Bölüm 6'ymış çocuklar. Şimdi 15'i 5'e böleceğim. Bunu da çıkarma işlemi yapmadan kolay yoldan yapalım. Beşer beşer 15'i bulana kadar sayıyorum. 5, 10, 15. Gördüğünüz gibi 3 parmağımı açtım. Yani 3 cevabını buldum. Bölüm 3. 3 çarpı 5, 15. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Evet, bölme işlemi örneklerim bu şekilde çocuklar. Bir sonraki videomda bölme problemleri yapacağız ve daha çok örnek çözeceğiz. Bu örnekleri defterinize yazabilirsiniz. Siz de tekrar edebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Başarılar.